Mart ayında kripto paralar darbe üstüne darbe yiyor. Önceki shorts ya da normal videolarımda Mart ayının çok riskli bir ay olduğundan bahsetmiştim. 22.900 dolar civarı aşılmazsa 21.400 destek noktası konusunda sizleri uyarmak istiyorum. Halbuki Ocak ayından sonra ne güzel bir ivme kazanmıştık. Ocak ayında verdiğini Mart ayında neredeyse geri alan, kurtlar sofrası olan bir piyasadan bahsediyoruz. Ne yazık ki Mart başlar başlamaz piyasaya hemen korku haberleri pompalanmaya başladı. Bitcoin'de 21.400 seviyesinin yıkılmamasını diliyordum. Ama ne yazık ki yıkıldı. Darma duman oldu. Silvergate'in sıkıntıda olduğu haberleriyle ki daha sonra öğrendik ki batmış, ardından Binance USD ile ilgili endişe verici haberlerin piyasaya pompalanması, Fed Başkanı Powell'ın 7 Mart tarihinde olan toplantısında faizde beklenen zirve beklenenden daha yüksek olabilir sözleriyle birlikte 22 Mart'ta beklenenden yüksek faiz arttırımı çıkabilir imalarıyla zaten güvenli olmayan yatırım aracı olarak görülen kripto paralar düşüş eğilimine girdi. Kötü haberler tabii ki bununla da sınırlı kalmadı. Huobi borsasının coin'i 10 Mart tarihinde birden %90 oranında düştü ve tabii daha sonra birazcık toparladı. New York savcısı KuCoin borsasının Ethereum'u kayıtsız bir şekilde sattığı gerekçesiyle dava açması ve Ethereum'u menkul kıymet olarak işaretlemesi, Amerika Başkanı Biden'ın Bitcoin madenciliğinden %30 vergi alınması görüşü derken anlatmaya yorulacağım kadar kötü haberler bizleri buldu. Kasım ayındaki senaryoya çok benzer bir senaryoyla karşı karşıyayız. Bununla birlikte 15 Mart ve 21 Mart tarihlerinden özellikle 21 Mart tarihi Rusya için önemli bir tarih. 21 Mart tarihi diriliş, uyanış tarihi olarak kabul edilir. Şu an artık çok dikkat çekmeyen Rusya-Ukrayna krizi için riskli tarihlerden en önemlisi 21 Mart diyebilirim. 22 Mart tarihinde kripto paralarda bir darbe daha yiyebiliriz. Bildiğiniz gibi Fed faiz artırımlarının açıklanacağı gün 22 Mart. İyi de bu gidiş ne zaman duracak? Bizim çiçeklerimiz ne zaman açacak sorusunu sorduğunuzu duyar gibiyim. Muhtemelen Nisan ayında güzel günlerin başlangıcı olabilir diye ümit ediyorum. Tabii ki bunun sadece bir bilgi videosu olduğunu unutmayın. Bir yatırım tavsiyesi asla değil. Yani piyasaya gelecek güzel haberlere kadar stoplu olarak devam edin diyebilirim. Yani Mart ayında yapacağınız her işlemi stoplu olarak yapmaya özen gösterin. Kendi adıma Mart ayında işlem yapmama kararı almıştım. İyi ki de öyle bir karar almışım. Henüz çok geniş kitlelere ulaşamadığım için izleyenler bu uyarıyı dikkate almıştır. Bu videoyu da Mart için son uyarı olarak alabilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp eğer abone değilseniz de abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdilik hoşça kalın.